Yeniden merhaba, ben Aslıhan. İngilizce öğrenimi ile ilgili faydalı bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız bu videoyu da beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Malum herkesin problemi nasıl İngilizce öğrenebilirim, İngilizce derslerinde nasıl başarılı olabilirim, mesela İngilizce hazırlık okuyorum, nasıl geçebilirim? Zaten temelde hepsi aynı şey. Yani İngilizce hazırlığı geçmek için de, İngilizce derslerinde başarılı olmak için de genel olarak İngilizcemizi geliştirmek problemimiz var. Bu konuda aklıma çok güzel bir örnek teşkil edecek bir kişi geldi. Bir konuk aldım bugün. Konuğumuz Samet Bey. Eşim kendisi. Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Ben de öyle. Zaten orada tanıştık. Ama ben hazırlık okumadım. Ben hazırlığı atladım. Samet hazırlık okudu ve hakkını verelim, bir senede başarıyla tamamladı. Ki bu Boğaziçi için çok kolay bir şey değil. Çünkü biliyorsunuz eğitim dili de yüzde yüz İngilizce. Nitekim eğitim dili yüzde yüz İngilizce olmasa da birçok üniversitede şu an zorunlu hazırlık var ve geçmeye çalışan çok fazla öğrenci var. Bu herkesin problemi ama orada spesifik olarak dersler de eğitim dili de İngilizce olduğu için gerçekten İngilizcenizi geliştirmezseniz, gerçekten belli bir seviyeye gelmezseniz o hazırlığı geçemezsiniz. Çünkü zaten bölümü okuyamazsınız. Özellikle de böyle en alt seviyelerden, beginner'lardan başladıysanız bir yılda bitirmek gerçekten kolay değil. İşte yirmi kişilik bir sınıfta on sekiz kişi falan kalır. iki kişi geçer. O iki kişiden birisi de işte Samet Bey. Kendisi geçmiş. Ay eşim, eşim.
Eş.
Beyli Hanım'la konuşacağız yani. Ondan sonra yorumlara şimdi kocasına da bey diyor falan. Yani bize yardımcı olacak.
Bize.
Bakalım formülü nedir? Nasıl başardı? Ha, alt seviyelerden en üst seviyeye kadar İngilizcesini geliştirebilen bu iki kişinin sırrı nedir?
Selamlar arkadaşlar, ben Samet. Hazırlık öncesi aşamadan bahsedelim öncelikle. Hazırlık öncesinde öğretmen lisesi, Anadolu Öğretmen Lisesi çıkışlıyım ben. Biz bir sene boyunca hazırlık gördük lisede. Sonraki üç yılda da lisede tekrar İngilizce derslerimiz oldu. Bunlardan sonra üniversiteye başladığımızda bende şöyle bir algı vardı. Dedim ki lisede bir sürü hazırlık gördük, bir sürü İngilizce dersi gördük. Boğaziçi'nde placement test yapılıyordu. Bu placement testte de sizin seviyenize göre sınıflara yerleştiriliyor. Ben dedim ki kendi kendime o kadar İngilizce gördük, herhalde bir inter seviyeden başlarız, orta seviyeden. Test yapıldı, sonuçları bir gördük, seviyem beginner'dı. Yani evet. Bu acı bir şekilde suratıma çarpan bir tokat oldu. Ben çok hevesliydim. Aslında beni vakaya dönüştüren sebeplerden biri de bu. Ben dil öğrenimine çok hevesliydim. İngilizce öğrenmeye de ilk günden itibaren evet çok istekliydim.
İstekliydim diyorsun.
Bu yüzden derslere katılım sağlıyordum. Ders kaçırmamaya çalışıyordum. Verilen ödevleri zamanında yapıyordum. Bu zaten en büyük artılardan biri oldu benim için. Sabah sekiz buçuk dokuz gibi derse başlıyorduk. bir gibi de bitiyordu dersimiz. Yani öğlenden sonrası bize aitti aslında. Sabahtan öğlene kadar dört beş saatlik yoğun bir dersimiz oluyordu.
Bu dersten sonra benim yaptığım şey üstüne hemen kendim bir şeyler eklemekti. Zaten bu yoğun ödevlerin üstüne hemen ödevleri günü gününe yapıyordum. Yani dersten çıkıyordum, bir yemek molası, bir mola. Sonra hemen kütüphaneye kapatıyordum kendimi. O gün ne ödev verildiyse onu yapmaya çalışıyordum. Burada önemli nokta aslında o ödevler gerçekten sizi zorlayacak. Kendinizi zorlamanız ve onu yapmaya çalışmanız gerekiyor. Bu yüzden kütüphaneye gidip iki saat, üç saat, dört saat neyse o ödevleri yapıyordum ve ekstra neler yapabilirim? Kendi kendime program yapıyordum. Biraz şunu yapayım, biraz bunu yapayım.
Her gün böyle miydi?
Her gün fix böyleydi. Hafta içi fix bu şekildeydi. Bir de e, bizim bir Boğaziçi'ndekiler bilir, BİM'imiz vardı. BİM Bilgi İşlem Merkezimiz. Bilgisayar laboratuvarı, bilgisayarların olduğu, internete ulaşımınız olduğu yer. Giderdim, hemen hemen her gün giderdim. Yaklaşık bir saatimi orada geçirirdim. Orayı kullanma amacım da YouTube yeni meşhur oluyordu. Oradan şarkılar açıyorduk. En popüler şarkıları açıyorduk İngilizce. Altyazısını da açıyorduk. Hatta altyazısı yoktu o zaman. Farklı bir sekmede işte liriklerini bulup oradan açıyorduk.
Hmm.
Hem şarkıyı dinleyip hem de bir taraftan sözlerine bakıyorduk. Sözlerde anlama, bilmediğimiz kelimeleri hemen çıkartıp anlamlarına bakıp öğreniyordum. Hem de bir taraftan bu kelimelerin gerçek telaffuzunun nasıl olduğunu görüyordum. Bunun çok faydası oldu. Dinlemenizi çok geliştiriyor. Bir sözün geçtiğinde, bir kelime geçtiğinde nasıl telaffuz edildiğini anlıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Bir daha geçtiğinde hemen anlayabiliyorsunuz.
Yani sadece şarkı dinleyeyim değil de sözlerine de bakarak dinleyelim diyorsun.
Kesinlikle öyle. Bu şekilde dinlemek zaten bir süre sonra ezberliyorsunuz. Verimliliği çok arttırıyor.
Ben çok İngilizce şarkı dinliyorum ama ne anlıyorsun? Ne kadar kelime öğrendin o şarkılardan? Burası da önemli değil mi?
Kesinlikle. Gün içerisinde hafta içi yani dört beş saatlik dersimiz oluyordu. Ben çıkıp iki üç saat üstüne çalışıyordum. Yani bu günlük altı ila sekiz saat bir mesai demek oluyor. Hafta sonu hariç. Yani sabah işe gidip akşama kadar çalışıyormuşsunuz gibi bir mesai. Bu biz beginner seviyeden başladık ve bu dokuz on ay sürdü yaklaşık bu tempo.
Hı hı. Yarım günde bitiyor dersler mesela. Dersten çıkınca günün kalanını nasıl geçiriyorsunuz? Demek ki orası asıl farkı yaratan belki de orası yani. Günün o kalan kısmını nasıl geçiriyorsunuz?
Kesinlikle. Dersler zaten eğlenceli geçiyor bir şekilde. Arkadaşlarınız var, gülüyorsunuz, konuşuyorsunuz orada bir şekilde vakit geçiyor. Ama asıl sizi geliştiren kısım o dersten sonrası yalnız kaldığınız ve zihninizi gerçekten zorladığınız, o yeni bir kelimeyi, yeni gramer özelliğini, konusunu öğrenmeye çalıştığınız, gerçekten zihninizi zorladığınız yer sizi geliştiriyor. Bu writing olur, yazma ödevleri olur, reading, okuma parçaları olur. Gerçekten buralarda kendinizi zorlarken geliştirmiş oluyorsunuz. Derse girdim çıktım. İşte lisede yaşadık, hep derse girip çıktık ama bir şey öğrenememişiz. Gerçekten zihinsel eforu sağlamanız gerekiyor.
Kolay yol aramayın yani. <laughs> Zorlamak lazımmış. Bunu da yazdık. Çok güzel.
Bir de bunun diğer yüzü var. Klasik dizi filmler. Özellikle akşamları ve hafta sonlarını bu eğlenceli aktiviteye ayırıyordum ben. Dizi filmleri tabii ki durdurup bu kelime neymiş diye bakamazsınız. İşin büyüsü kaç, kaçar o şekilde. Fakat şunu yapıyorduk. İngilizce altyazılı şekilde izliyorduk filmleri.
Bunu izlerken de çokça duyduğum bir kelime varsa bunu hemen not alıyordum. Ya telefonuma ya bir kağıda. Daha sonrasında bakıyordum. Yani çokça geçiyor, geçiyorsa bu öğrenmeye değer demek ki. Bu şekilde şu an düşündüğüm gibi düşünemiyorum. Ders odaklı değilim. İşin eğlencesindeyim ama eğlenirken de bir şeyler öğreneyim kafasındaydım. İngilizce dizi filmleri de yine İngilizce altyazıyla takip edin. Tavsiyem bu şekilde. Çokça karşılaştığınız kelimeleri de not alın, öğrenin.
Bunu da yazdık.
Başka benim bir avantajım da çok kitap okuyordum. Normalde bu kadar kitap okuyan biri değilim maalesef. Çok olmak istiyorum. Ama hazırlıkta çok kitap okuyordum. Hazırlık biriminin kendi kütüphanesi vardı. Biliyorsunuz İngilizce levelinize göre okuma kitapları var. Ve o kitaplar çok güzeldi. Çok hoşuma gidiyordu. Çünkü çok farklı konularda var. Klasiklerin çok ufaltılmış özet halleri var. Ve bunu kendi levelinize göre yapıyor. En düşük seviyeden başlayıp kitapları okuyordum. Artık bana kolay geldiğini hissedince bir üst levele geçip yeni kitaplar bakıyordum. Akşamları özellikle ve hafta sonu hafta sonu geziyorduk daha çok, onu itiraf edeyim. Ama akşamları okuyordum yani bir yarım saat vakit ayırıyordum.
Olsun canım.
Kitapta dizi filmin aksine durup kelimeye bakabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Dizi film akarken çok zor onu durdurmak. Ama kitapta hemen bakıp kelime defterinize yazabilirsiniz.
Yani bunu çok az kişi yapıyor sanki ya. Kitap okuma, İngilizce bir kitap alayım da okuyayım artık. Yani bizim zamanımızda çoktu.
Evet.
Kütüphanesi olduğunu bile bilmeyen vardır belki yani okuduğunuz yabancı dillerin hazırlığını veya normal lisenin, ortaokulun da kütüphanesinde İngilizce okuma kitapları vardır. Belki bundan haberiniz yoktur. Gerçi şu an korona var ama normal şartlar altında bunlar vardı yani ve faydalanılmadığını düşünüyorum yeterince. Mutlaka İngilizce kitap okumak lazım. Dizi, film, kitap önermiştim mesela hatırlarsanız. Tekrar o videoma da bakıp oradaki tavsiyelerden de başlayabilirsiniz eğer seviyenize uyarsa.
Takip edin. Çok güzel videolar var. Ben biliyorum.
Abone ol.
<laughs> Ben biliyorum.
<laughs> Abonem misiniz?
<laughs> Evet, abo-, sıkı bir abonenizim.
Evet.
Hatta bir videonuza ilk yorumu ben yapmışlığım vardır.
Evet, doğru.
Ben biraz kalem, kağıt, kitap insanıyım. O yüzden böyle dokunabildiğim şeyler, materyallerle öğrenmesi benim için daha kolay. Bu yüzden kitabı çok sevdim ve kitabın çok çok faydasını gördüm. Belki hazırlığı geçmemdeki en büyük etkenlerden biri buydu. Çünkü İngilizce ya da dil öğrenirken kazanmanız gereken en büyük yeteneklerden biri okuduğunuzu anlama ve bu kitap okuma olayı size bu yeteneği çok hızlıca kazandırıyor.
Hani konuşabilmek için önce biraz dinlemek, yazabilmek için de önce biraz okumak gerekir ya, aslında onun arkasında da o var yani.
Evet.
Hem writing'inizi geliştirmek için de reading'inizi geliştirmeniz gerekiyor gibi bağlantılı da bir şey aynı zamanda.
Kesinlikle.
Şu an korona var ama birçok online böyle e-book dediğimiz e-kitap falan da bulunabiliyor yani. İnternette taranabilir, bulunabilir yani. Hani illaki kütüphaneden kitap almak olmak zorunda değil yani.
Okuma kısmı da bu şekilde. Diğer bir aşaması az önce bahsettiğim gibi writing. Yazıya dökmeniz gerekiyor. Her ödevde hemen hemen yazma vardı. Ve bu yazdıklarımız sonunda bizim yıl sonu portfolyomuzu oluşturuyordu. Ve bu da geçme puanımıza çok büyük etkisi vardı. Portfolyo dediğimiz şey biliyorsunuz zaten. Sene içinde bütün ürettiğiniz yazma ürünlerinin toplu halde bulunduğu dosya. Writing'leri Portfolyomu hala saklarım çeyiz olarak. Bunun dışında hazırlıkta ara sınavlarımız vardı. Büyük önemli ara sınavlar. Bu ara sınavlardaki başarımız en sondaki proficiency sınavına girip girmeme hakkı kazandırıyordu bize. Bu yüzden çok çalışmamız ve başarılı olmamız gerekiyordu. Tabii bu sınavlara iyi çalışırken geri kalmamanız gerekiyor. Haftalık, hatta mümkünse günü gününe konuları, ödevleri takip etmeniz gerekiyor. Biraz geride kaldığınızda ben artık yetişemem, çok geride kaldım, başaramam, arkadaşlarım ileri gitti gibi bir düşünceye kapılabiliyorsunuz. Çok tehlikeli, sizi geride bırakabiliyor, tamamen bırakmanıza sebep olabiliyor. O yüzden yakın takipte olmak, konuları, ödevleri çok önemli. Ki bizim bırakan arkadaşlarımız olmuştu bu şekilde.
Hep yaşıyor, biz de yaşıyor. Hep en, en önemli şeylerden birisi belki de bu gerçekten.
Evet.
Benim de çok şikayetçi olduğum bir durum aslında. Bunu anlatamıyorum. Bu erteleme davranışı çok büyük şeylere mal olabiliyor aslında. Yani bu hafta girmeyi vereyim derslere, haftaya girerim falan. Yani bir hafta ne demek? Yani bir haftadaki günler boyunca bütün o İngilizce derslerden geri kalarak aslında çok fazla şeyden, çok çok fazla şeyden geri kalıyorsunuz yani. Bunu anlamak lazım.
Kesinlikle.
Mesele dil öğrenmekse. Bir iki hafta ondan sonra derken araya uçurumlar girmeye başlıyor. Hani olur, telafi edilir. Telafi hemen, yakın zamanda hemen telafi etmek lazım yani. O arayı, o erteleme davranışı çok ölümcül. Bizde de oluyor yani o şekilde bırakan, sonra artık kopan.
Aynen öyle. Evet, bu şekilde hazırlığın sonuna geldik. Haziran ayında sınavımız oldu. Proficiency sınavımız ve başarıyla geçtim. Teşekkür ederim. Sınıfımız yaklaşık yirmi kişilikti. Bu yirmi kişiden iki üç kişi geçtik Haziran ayında. Daha sonrasında bir yaz okulu oldu. Yaz okulu sonunda, yani Ağustos'un sonları gibi bir sınav daha oldu.
Bütün yaz çalıştılar yani onlar.
Evet, tekrar hazırlık devam etti onlar için. Hem dersler oldu hem ekstra çalıştılar. Bir yedi sekiz kişi de yazın geçti. Daha sonrasında birkaç arkadaşımız yine altı ayda bir yaklaşık sınav oluyor. Yani senede üç sınav aslında. Ocak ayında bir sınav oldu. Orada birkaç kişi geçti. iki ya da üç tamamen bıraktılar. Dediler ki hiç bize göre değil. Direkt başka bir üniversiteye geçiş yaptılar ki onlar da geçebilirdi ama zorlamadılar. İki arkadaşımız da Boğaziçi'nin size verdiği hak üç ya da dört yıldı. Tam hatırlamıyorum o zaman. Bu süreyi sonuna kadar kullanıp üç ya da dört yılda geçtiler. Hatta o zaman üç dört yıl sonunda geçen arkadaşlarımdan biri İngilizce öğretmenliği yapıyor. Kendi bölümünü bitirdiği şeyi yapmadı. dört senesini harcadı.
Yani.
Ekstra tamamen İngilizce öğretimine yoğunlaştı. Ve proficiency bu sınavı geçmek için öğrencilere yardımcı olmaya başladı.
Kurs veriyor değil mi? Öyle özel ders veriyor gibi bir şey şu an.
Evet, kurs veriyor. Şu an işinde çok iyi. <laughs> Boğaziçi'nin proficiency'sini geçiriyor.
En azından yani stratejileri geliştirmiş. Sadece biraz daha geç geliştirmiş diyelim yani.
Evet.
Genelde hazırlık biraz böyle gezme tozma yılı olarak görülür çünkü. Hani rahat ya, hazırlık okuyoruz ya, yatmaya geldik Gibi. Hiç öyle değildir.
Bu seviyede öğrenmek istiyorsanız bu mesaiyi harcamanız gerekiyor. Bunun kısa herhangi bir yolu yok. Hazırlık bitti. Bittikten sonra konuşma kısmında da kendimi geliştirmek istediğimi keşfettim. Hazırlıkta konuşuyorduk tabii ki derslerde ama sınavı geçmek için herhangi bir konuşma şartı yoktu o zaman. Fakat ben bu konuda da kendimi geliştirmek istedim. Hazırlık biter bitmez tatil beldelerinde garsonluk yapmaya başladım. O yaz iki üç ayımı bu şekilde değerlendirdim. Yabancıların olduğu bir yer seçtim ve burada çok düşük bir ücretle çalışmaya başladım. Amacım olabildiğince çok yabancı misafirle konuşmaktı. İlk birkaç hafta çok zordu, çekiniyordum. Cümle kurarken acaba yanlış söyler miyim diye bir sürü düşünüyordum. Zaten onların da sıcakkanlılığı bu konuda sizi görüyorlar ve size yardımcı oluyorlar. Birkaç haftada çok rahatlamıştım ve çok rahat konuşmaya başladım. Tabii ki çok yazdığınız gibi mükemmel cümleler kuramıyorsunuz ama bu zamanla gelişiyor. Kesinlikle bırakmamalısınız. Kötü olsa bile, rezil olsanız bile buna devam etmelisiniz ki rezil olmak diye bir şey yok aslında. Sadece biz öyle zannediyoruz. Yani bu çok ciddi fark ediyordu.
Ya konuşa konuşa öğreniliyor. <laughs> Yani bunu tekrar söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama konuşmamı nasıl geliştireyim?
Kesinlikle.
Yani oturduğu yerden konuşmam gelişsin böyle mucizevi bir şekilde. Yani konuşmak lazım ki gelişsin, değil mi?
Okulun ilerleyen yıllarında da e, sunum gerektiren dersler vardı. Bu derslerde de gönüllü olmaya çalıştım. Zaten konuşmama güvendiğim için öne çıkıyordum ve öne çıkıp sundukça da daha da gelişiyordum. İmkanı olanlar böyle bir şey yapabilir. Aslında burada söylemek istediğim şey, olabildiğince konuşmanın içine kendinizi atın. İmkanınız olan her alanı değerlendirin. Bu benim için sunum örneğiydi. Sizin için başka bir şey olur. Benim bir hocam yine Boğaziçi'nde, yani hoca olmuş, bütün aşamaları geçmiş. Demişti ki yani bir akademik İngilizce kursuna gittim iki hafta ve ben İngilizceyi hiç kullanmadığımı, çok da bilmediğimi fark ettim.
Yani akademik olunca bambaşka terimler bu sefer.
Evet.
Her alanda farklı. Evet.
Bambaşka bir dünyaya götürüyor. O yüzden sonu yok. Siz hedefiniz neyse ona odaklı çalışabilirsiniz.
Yaşanan tecrübeye önem veriyorum. Bu yüzden aslında bunu gerçekten bence çok kıymetliydi paylaştığın her şey. Yaşandı yani. Hani teorik bilgi kitaptan okudum size söylüyorum değil yani.
Evet.
Bunlar yaşandı.
Umarım birilerinin işine yarar bu söylediklerim. Başka sorunuz olursa yorumlarda paylaşırsanız ben de takip ediyorum zaten. Oradan cevaplarız.
Bütün yorumlarımı okuyor.
Evet.
Ben size iletirim cevabını.
<laughs>
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.